Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. T Y T Fizik sekizinci ünite elektrik ve manyetizma ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz elektrik akımının manyetik etkileri. Elektrik akımının manyetik etkileri dediğimizde arkadaşlar aklımıza iki görsel gelsin. Birincisi şu. Bir iletkenden akım geçerken, bir iletken telden akım geçerken o iletken telin çevresinde bir manyetik alan oluşur arkadaşlar. Bu oluşan alan bu telden geçen akımın şiddetine ya da bu noktaların bu tele olan uzaklığına ya da ortamın cinsine bağlıdır arkadaşlar. Burada şeyi görürsünüz, belki görmüşsünüzdür. Mıknatıslar, mıknatıs tozları, böyle demir tozları burada bu şekilde çemberler oluşturur arkadaşlar. Gerçek hayatta da e, internetten kolayca bulabilirsiniz. Çok ilginç bir şey. E, bir de e, bir e, vidaya sardığımızı düşünelim. Bir bobine sardığımızı düşünelim e, bu akım geçen teli. E, bu akım geçen tel bu vidaya, bobine sarıldığı zaman e, bunu bir vida diyelim. Bu vidada e, mıknatıs özelliği göstermeye başlar. E, bir tarafı gördüğünüz gibi burada kuzey kutbu, bir tarafı güney kutbu olmuş. Peki hangi tarafı kuzey, hangi tarafı güney, onu nasıl belirleyeceğiz? Zaten aslında tam olarak sorularda karşınıza çıkacak şey de bu. Biz burada ne kullanıyoruz arkadaşlar? Sağ el kuralı. Sağ el kuralı kullanıyoruz. Sağ el kuralını kullanırken e, kafanız biraz karışabilir ama aslında karışacak bir şey yok. Şimdi ben size nasıl yapacağınızı gösterdikten sonra sakince soru karşınıza çıktığında tam bu kuralları sırasıyla uygulayarak e, hangi tarafın kuzey, hangi tarafın güney olduğunu bulabilirsiniz. Şimdi akım biliyorsunuz pozitiften negatife doğru gider devrede. Şimdi buradan akım yola çıkmış. Akımın gittiği yönü telde takip ediyorum ve işaretliyorum. Bakın buradan gelmiş üstten, buradan alttan giriyor. Bakın buradaki fark bu. Buradan üstten giriyor. Demek ki üstten girdiğine göre aynı yönü takip ediyor hala. Sonra bunun alt arkasından geçmiş, gelmiş tekrardan buradan bu tarafa doğru gidiyor. Tekrar bu tarafa doğru gidiyor. Derken akımın yönünü buldum. Bunların hepsinde akım yukarı doğru. Şimdi ben akımın yönüne doğru sağ elimi, dört parmağımı akımın yönüne doğru gösterdiğim zaman ve kavrarsam buradaki vidayı, işte bu baş parmağım, baş parmağımın yönü bana bunun kuzey e, kutbunu gösterecektir arkadaşlar. Diğeri de zaten otomatikman güney olacak. Birkaç soru çözelim. Özdeş X Y çubukları, mıknatıslı, çubuk mıknatısları ve K elektromıknatısı şekildeki konumda tutuluyor. X Y mıknatısları ve K elektromıknatısı aynı anda serbest bırakılırsa hangileri artı X yönünde harekete geçer?
Şimdi burada bunu hangilerinin artı x yönünde harekete geçebildiğini bilebilmemiz için öncelikle buradaki elektromıknatısın kutuplarını bulmamız lazım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Akımın yönünü öncelikle bir buluyorduk. Akımın yönü şu şekilde değil mi? Bu tarafa doğru. Şöyle gidiyor. Böyle gidecek. Sonra böyle buradan bu tarafa doğru gelip üste gidecek, üste gidecek, üste gidecek, üste gidecek. Ben gördüğüm kısmıyla ilgileniyorum. Görmediğim kısmıyla ilgilenmiyorum. Yani aslında bunun arkasında şöyle akım ama ben gördüğüm kısımla ilgileniyorum. Şimdi gördüğüm kısımda parmaklarımı akımın yönüne doğru, sağ elimin parmaklarını, dört parmağını daha doğrusu akımın yönüne doğru uzattım. Ondan sonra kavradım. Ne oldu? Benim baş parmağım kuzey kutbunu gösterdi. Demek ki burası kuzey kutbu olacakmış. Burası da e, <clears throat> güney kutbu olacakmış arkadaşlar. Sonrasında artık biz kutuplarımızı biliyoruz. Bunlara biz birer mıknatıs gibi davranacağız ve nasıl hareket ettiklerine bakacağız. Şimdi öncelikle buradaki S ve N kutbu birbirini çekecek arkadaşlar. Buradaki N ve N kutbu birbirini e, itecek arkadaşlar. Bu itmeden ötürü biraz bu tarafa gidecek. Bu çekmeden ötürü bu biraz bu tarafa gelecek. Yalnızca K biraz bu tarafa sağa doğru gitmiş olacak. Çünkü bu itmeden ötürü X biraz bu tarafa gidecek. Buradaki çekmeden ötürü N biraz bu tarafa gelecek. Yani pardon, Y biraz bu tarafa gelecek. Ama K, yani elektromıknatısımız hem X tarafından bu tarafa itildiği için hem de Y tarafından bu tarafa çekildiği için artı X yönünde harekete geçecek. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.